Herkese selamlar. Umarım herkes iyidir. Bugünkü dersimizde HTML dosyasının içerisine resimleri nasıl ekleyebileceğimizi göreceğiz. Bunu yapabilmemiz için ben bir tane proje oluşturdum ve HTML adında bir dosya yaptım. Burada tabii ki HTML dosyamızı koyacağız. Ünlem işareti koyuyoruz ve tab tuşuna basıyoruz. Hemen oluşturuyoruz. Bunun yanında bir tane style.css adında bir tane dosya oluşturdum ki burada biz tabii ki içine koyacağımız fotoğrafları biçimlendirebilelim diye. Ben buradan link ettim style.css dosyasını. Save ediyorum. Body kısmına geliyoruz ve buradan bir tane class oluşturuyoruz. Nokta diyoruz. Buna ne diyelim? Photos adında bir tane div oluşturacağız. Yine tab tuşuna basıyoruz. Burada iki tane image dosyası koyuyoruz. Tag koyuyoruz daha doğrusu. Çarpı 2 diyorum. Daha doğrusu böyle yapalım. Çarpı 2 diyoruz. Evet. Buradan hemen image.css içerisine gidiyorum. Photo 1. Pardon. Ve buraya hemen alta geliyorum. İkinci image tagımızın içerisine photo 2'yi koyuyoruz. Bunlar nereden geliyor? Şu sol tarafta image klasörünün içerisindeki photo 1 ve photo 2 adındaki iki tane dosyadan geliyor. Şimdi isterseniz bu klasörü kapatayım. Index.html dosyasını çalıştıralım. Open with Live Server diyorum. Gördüğünüz gibi devasa bir şekilde önümüze çıkıyor. Ben bunları şimdi biçimlendireceğim gayet güzel bir şekilde. Save ediyorum. Bir tanesi büyük, bir tanesi de ufak. Bunların ikisini de aynı boyuta getireceğim. Şimdi style.css dosyasının içerisine geliyorum. İlk önce şu padding meselesini bir ortadan kaldırayım. Padding 0 koyayım. Margin de 0 diyeyim. Box sizing'i de border box yapayım. Save edeyim. Gördüğünüz gibi hemen burada padding ve margin ilişkisi ortadan kalktı. Şimdi ne demiştik burada? Photos adında bir class divimiz var ve bunun içerisinde iki tane image tag var. Bu image taglerin içerisinde de buradaki kısa yolları ekleyerek bu fotoğrafları HTML sayfamızın içerisinde görmemize sağlıyor. Photos klasörünü alıyorum. Ben buraya display flex diyeceğim. İkisini büyütelim. Yan yana getirdik fakat gayet çirkin bir şekilde gözüküyor. Şimdi Ne yapalım? Justify content center diyeceğim. Harika. Buradan align items yine center diyeceğim. Kendi div içerisinde ortalasınlar. Yine olmadı. Şimdi sıra geldi fotoların boyutlandırmasına. Photos image diyorum. Yani ben burada ne alıyorum? Temel olarak Photos class'ın içerisindeki her bir image tagını alıyorum ve biçimlendiriyorum bu class içerisinde. Genişliğini verelim? 100 yok, 200 piksel yapalım. Bir de yüksekliğini de 200 piksel yapalım. Evet. Save ettim. Gayet güzel bir şekilde ufaldılar. Fakat yine bozuk çıktı. Yüksekliğini biraz daha arttıralım. 500'e 500 yapalım bunları. Tamam. Böyle gözüksünler. Fakat yine olmadı. Şimdi burada biz ne yapmamız gerekiyor? Şu streçli kahve bardağının imajını ben gayet güzel bir şekilde bunu ortalamam gerekiyor ve düzgün bir şekilde görüntülemem gerekiyor. Yine photos.image nokta photos image class'ın içerisine geliyoruz ve diyoruz ki object fit cover diyorum. Save ediyorum. Gördüğünüz gibi düzeldi. Gayet güzel bir şekilde. Şimdi photos class'ın içerisine geliyorum. Yani div'in içerisine geliyorum. Buraya bir genişlik vereyim. %90 genişliğini vereyim. Bakalım. Evet. Justify content'a ne diyelim? Space around diyeyim. Yine büyüteyim. Açıldılar. Fakat istediğimiz gibi olmuyor. Ben biraz bunu yüksekliğini oynamam gerekiyor. Yani bu div'i biraz ekranın ortasına almam gerekiyor. Bunu yapabilmem için ne diyeceğim? Position absolute diyeceğim buraya. Top %50 vereceğim. Bir de transform yapacağım buraya.
Translate Y diyeceğim. Eksi 50 yüzde. Save ettim. Ortaya geldi. Yine açıyorum. Size %50 vereceğim. Tam ortalansın. Ekran ortasında. Buradan Translate Y siliyorum. Tam açayım ekranı. Buradan da X aksisine de eksi %50 diyoruz. X ve Y'yi eşitliyoruz yani. Şimdi bakalım. Ortalandıralım mı? Evet. Gayet güzel bir şekilde ortalandı. Şimdi buraya eklediğimiz fotoğrafların kenarlarını nasıl yuvarlayabileceğimizi göreceğiz. Şu kenarları, sivri olan uçları biraz yuvarlayalım. Tekrar Photos klasörün içerisine geliyorum. Class'ın içerisine geliyorum ve image tag'lere biçimlendirmeye devam ediyorum. Burada ne diyorduk? Border radius diyoruz. Her bir fotoğraf için. 10 piksel koyalım. Save edeyim. Evet, yuvarlandılar gördüğünüz gibi. Artık sivri değiller. Evet. Böyle bu şekilde istediğiniz gibi fotoğrafları ekleyip boyutlandırabilir ve biçimlendirme yapabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana yardımda bulunabilirsiniz, destekte bulunabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.